Bugün sabah kalktım, günlük eBay'den, Stripe'dan ve diğer affiliate sistemlerinden bin iki yüz yirmi beş pound günlük olarak para gelmiş. Tabi diyebilirsiniz bu sadece bugüne mi özel? Hayır, her gün düzenli olarak geliyor. Bu videoda sevgili arkadaşım, iki bin yirmi beş yılının eğer senin için bambaşka bir yıl olmasını diliyorsan, gerçekten hayatını değiştirmek istiyorsan belki bu video sana anlatacaklarımla kendi ekonomik özgürlüğünü kazanabileceğin bir yıl olacaktır. Şimdi lafı çok kısa bir şekilde tutacağım. En önemli noktaları söyleyeceğim. on altı seneden beri ben bu işle uğraşıyorum. Londra'da yaşıyorum ve artık ekonomik olarak tamamen özgürüm. Şimdi burada bunların nasıl olduğunu sana üç adımda anlatacağım. Nasıl görüyorsan böyle bir nasihat şeklinde anla ki, çünkü şu para için yoksa ömrünün sonuna kadar çalışacaksın. Kural bir. Zenginle fakir ayıran şey, zenginler her şeyi fırsat olarak değerlendirirken fakirler bütün her şeyi spam olarak adlandırır. Bundan sonra bir arkadaşın sana böyle bir şey söylediğinde bunu bil. Bunu aklında her zaman tut. Geçelim ikinci e, en önemli noktaya. İkinci en önemli nokta, hiçbir zaman kendini hazır hissetmeyeceksin ve hiçbir zaman da yarın gelmeyecek. Yani yarın yaparım diyeceksin ama hiçbir zaman yapmayacaksın. E, Mevlana'yı seversiniz. Ben bayağı bir kitap okumayı sevdiğim için çok güzel bir sözü var. Dün de bugünün yarınıydı, ne yapabildin? Eğer bugün bir şey değiştirmediysen teknik olarak yarın da değişmeyecek. Yani kendini kandırmanın hiçbir manası yok. Kandırarak da bir ömür yaşayabilirsin. Başkalarının hayalleri için gece gündüz çalışabilirsin. Ve neden hayatım hiçbir zaman böyle düzgün gitmiyor diye kendine sorabilirsin. Aslında nedeninin e, ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Olay sende. Yani sen kendine inanırsan da milyoner de milyoner de olursun. Sen kendine inanmazsan da başkalarının hayatında ömrünün sonuna kadar da çalışırsın. Çünkü direksiyona onlar var. E, gelelim üçüncü maddeye. E-ticarete Türkiye'de özellikle başlıyorsanız ben e, bunun bence en önemli şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Sizde de aynısı olacak demiyorum ama konum çok önemli arkadaşlar. Ben Türkiye'de gece gündüz çalıştım. Ben Türkiye'de on yedi yaşımda çok ciddi paralar kazandım. Yani e-ticarette o zaman olmadığı için ve biz e-ticarette olduğumuz için beni arkadaşlarım bilir yani on yedi on sekiz yaşında benim yaşadığım gençliği kolay kolay çok kişi yaşamamıştır diye düşünüyorum. Şu anlamda yani Türkiye'de insanlar o zaman altı yüz Türk lirası maaş alıyordu. Ben neredeyse günlük beş bin altı bin Türk lirası kazanıyordum. Ee, tabii ki yine satış yapıyorduk eTicaret üzerinden. Ne anlatmaya çalışıyorum burada? Şunu demeye çalışıyorum sizlere. Bu kısım gerçekten çok önemli. Ben Litvanya'ya taşındım. Sonra uzun bir süre orada çalıştım. Orada da başarılarıma başarı kattım kendimde. Çünkü çok hata yaptım ve hatalarımdan ders çıkartıp hızlı bir şekilde yoluma baktım. Ama ne zaman ki İngiltere'ye geldim, Londra'dayım şu an, e, birinci bölge tarafında. Ee, insanın bulunduğu konum gerçekten değiştiriyor. Yani ben burada işte milyon dolarlık insanlarla beraber kapıların önünde Ferrari, onlarla beraber otelde oturuyoruz. Ya diyorum yani yapamayacağım şey yok. Ama mesela e, E, bulunduğum konum, hayatımda hiç kahveye gitmedim. Yani ama hani kahveye gitmeyin demiyorum size. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Şimdi kahveye gittiğinizde e, öyle bir şey beklemeyin arkadaşlar. Yani orada milyon dolarlık bir fikir inşallah gelir ama ihtimali çok düşük. Çünkü enerji alanı farklı. Düşünceler sizlere enerji alanından gelir ve sizin bulunduğunuz enerji alanı düşükse ne yazık ki açıkçası çok da farklı bir şey gelmeyecektir. Benim vizem yok, Londra'ya nasıl geleceğim, İngiltere'ye nasıl geleceğim, Amerika'ya nasıl gideceğim, sadece orada mı fırsatlar var? Tabii ki hayır. Ben tekrar diyorum, en başında örneği vermemin sebebi Türkiye'de de başarılıydım. Hatalarımdan sonra ders aldıktan sonra. Bunu e, kendinizi bulunduğunuz ortamı değiştirin. Eğer bir şeyler istediğiniz gibi gitmiyorsa bulunduğunuz ortamı değiştirdiğinize emin olun. Aksi takdirde o sistem hep o şekilde devam eder ve tabii ki zaman geçer. Çünkü zaman hızlı geçiyor. Peki bunun için bu arada çok ufak bir not. Ben herhangi bir şekilde şey değilim ama İngiltere'de şirket açabiliyorsunuz. Ben linkini veririm aşağıda, oradan kurabiliyorsunuz. İngiltere'de şirketi olan insanlar İngiltere'de bir direktör atadığı zaman direktör üzerinden buraya gelebiliyorlar. İşçi vizesi gibi bir şey var. Yeni bir vize, onun bir değişik bir adı var. Bunun için tabii ki profesyonel insanlarla konuşun. Çok daha kolay ve basit bir şekilde süreçleri ilerletebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Peki dördüncüsü arkadaşlar, dördüncüsü e, kişi bildiği kadar para kazanır. Bunu hiçbir zaman hiçbir insan kolay kolay anlayamaz. Çünkü her zaman kendisinin en iyi bildiğini düşünür. Ben bunu on yedi yaşında öğrendim. Ben Türk e, çalıştığım şirkette her şeyi yapıyordum. En iyi satışçıydım vesaire vesaire. Bir gün arkadaşım dedi ki ben bu adamdan bile daha iyi biliyorum falan dedim. Bu, bu adam dediğim adam da çok uç bir adam gerçekten. Türkiye'de Türkiye'ye yeni çok şey getirmiş bir adam. Arkadaşım dedi ki o zaman niye ondan daha çok paran yok dedi. O gün egomun e, tamamen hani şey kısmında bittiğini gördüm. Yani o kısımda en azından. Tabii ego insanın içinde olması gereken bir şey. O gün şunu fark ettim. Arkadaşım haklıydı. İnsan bildiği kadar kazanıyordu ama biz sadece e, en çok bildiğimizi düşünüyorduk. Şimdi ben on yedi on sekiz yaşımdaki halime bakıyorum. Her şeyi ben biliyordum. Her şeyi en iyisi bendim falan. Ee, şimdi bakıyorum gerçekten çok komik. Yani çok akıllı işler yapmışım. Şu an bile yapamayacağım belki farklı işler de yapmışımdır ama şunu demeye çalışıyorum. Madem o kadar iyi biliyordun, şimdi o zaman kazandığımdan belki bin kat daha fazla kazanıyorum. Yani olay bilmekte değil. Olay bu bilgiyi kullanmakta. Yani biliyorum biliyorum diyor. Ne olmuş? Herkes ebay dropshipping, Amazon dropshipping ya da Amazon F B A, Shopify, farklı eTicaret modellerini yapmayı biliyor. Neden kimse para kazanmıyor? Yani kazananlar niye sınırlı? E sebebi çok belli. Çünkü diğerleri harekete geçip bu işi yapıyor. Nasıl harekete geçiyor? E, güvendiği bir kişiden eğitim alıyor. E, kendine yatırım yapıyor. Aslında eğitimler pahalı. O öğrendiği bilgi ömrünün sonuna kadar onunla kalıyor. Yani anlamanız gereken şey aslında insanın bakış açısı. Her şey bakış açısında bitiyor. beş.
E, arkadaşlar ben herkese evlenmesini tavsiye ediyorum. Bakın çok komik bir şey, ne alaka abi, evliyim ben zaten, bir daha başımı mı yakacağım falan. O evliyseniz ne mutlu size. Şu yüzden söylüyorum, yani özellikle bu kanalı genç girişimciler de takip ettiği için arkadaşlar bakın, sorumluluk almak hayatta sizlere çok şey katacaktır. Kendi başınızayken her şeyi yapabilirsiniz. Fakat sorumluluk aldığınızda yapacağınız şeyler böyle daha da fazla oluyor. Daha güçlü oluyorsunuz. O yüzden evlenin diyorum yani. Ama tabii ki bu kesinlikle ve kesinlikle sevdiğiniz, saygı duyduğunuz, güvendiğiniz bir insanla olduğuna emin olmanız gerekiyor. Bunu da zamanla öğreniyorsunuz zaten. Çünkü evlendiğiniz zaman hayata bakış açınız değişiyor. Ee, artık düzenli bir hayata geçiyorsunuz. Bu güzel bir şey. Düzenli hayatı ben çok sevmem ama şu anlamda güzeldir düzenli hayat. Kendinize göre ayarlamış olduğunuz bir düzen. Sistemin size dayattığı evlen, işe git, ev al, ömrünün sonuna kadar kira ya da mortgage öde, e, emekli ol değil. Kendinize göre kurduğunuz düzeni zaten siz eşinize, örnek veriyorum. Ben eşimle beraber bir yere gitmek istiyorsam hadi diyorum dünyayı dolaşalım. Çıkıyoruz, yeni bir düzen oluşturuyoruz. Bu bize sistemin dayattığı değil, bizim tercih ettiğimiz bir şey. Hani bunu altını çizerek söylüyorum. O yüzden e, gerçekten sevdiğiniz bir şey varsa bence ilk yapacağınız şey evlenmek olsun. Yani e, ben bir ilişki terapisti ya da şey değilim. Kesinlikle bunu yaparken e, yani kalbinizden gelecek cevaplarla hareket edin ya da gerekiyorsa e, destek alın bu konuyla ilgili uzman kişilerden. Ama neden diyorum bunu tekrar? Arkadaşlar e, evlendiğiniz zaman hayatınızda bazı sorumluluklar alacaksınız. Bu önemli e, temel sorumlulukları aldığınız zaman da e, durdurulamaz bir insan haline geliyorsunuz. Hem de düşünsenize, sizin yaptığınızı bir tane daha beyin size yardım ederek yapıyor. Yani biriniz eBay yapıyor, biriniz Amazon. Kazandığınız para iki katına. Daha hızlı öğreniyorsunuz. Daha çok hata yapıp daha hızlı bilgiye sahip olup daha hızlı düzeltiyorsunuz. Ve normalde birisinin otuz yılda yapacağı şeyi siz on beş yılda, belki on yılda, şanslıysanız belki bir yılda, bu iki bin yirmi beş yılı bitene kadar belki ailenizdeki ilk milyoner olup emekli olacaksınız. Ve ömrünüzün sonuna kadar çalışmanıza gerek kalmadan eşinizle beraber harika bir hayat yaşayacaksınız. O yüzden e, hani e, eğer evliyseniz zaten bunu bu şekilde değerlendirin. Değilseniz de e, inşallah kalbinize göre birisi çıkar ve bu şekilde ilerlersiniz. Çünkü çok size şey katacağına ben şahsen inanıyorum. Ah, altıncısı, bence bu altıncısı hayat değiştiriyor arkadaşlar. Yani kesinlikle ve kesinlikle hayatınızı A noktasından hop diye Z noktasına götürüyor. Benim kendi görüşüm. Gün sonunda her türlü zengin olacaksanız ne için savaşıyorsunuz? Bakın çok büyük bir beyin oyunu. Şimdi şöyle bir şey var. Yıllar önce birisi bana gelse, bak Akın burada örnek veriyorum bir milyon var, daha da var orada ama şey demeye çalışıyorum. Bak bir milyon al oğlum, senin istediğin şeyi yap. Ne almak istiyorsan al, nereye gitmek istiyorsan al. Ee, yani böyle bana elime verecek, ben böyle paraları sayacağım. İnanır mıydım?
Size soruyorum, hanginiz inanır? Gelecekteki kendinizi görseniz her gün bu kadar para kazanıyorsunuz. Bir geliyor ve o zaman da şu an mesela diyelim borcunuz var, harcınız var, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, ne iş yapacağınızı bile bilmiyorsunuz. Ama biri geliyor size diyor böyle böyle olacak yarın. Ne yapardınız? Direkt o Survivor modundan çıkardınız. Ben size söyleyeyim. Nasıl olsa ben bu parayı kazanacağım. Aha dur bir dakika ya. E ben niye o zaman kasıyorum ki? Rahat rahat sevdiğim şeyi yapayım. Aa evet ya. Tamam, bugün belki onu kazanamadım ama yarın kesin kazanacağım biliyorum. Nasıl bir ma- mantaliteye geçerdiniz? Kafa yapınız nasıl çalışırdı? Kendinize nasıl güvenirdiniz? Güveniniz A'dan Z'ye gelirdi değil mi? Tap, nasıl olsa ben başardım. Nasıl olsa ben zaten bunu yapacağım. E, o korku enerjisi, e, stres enerjisi, sıkıntı enerjisi, işte olacak mı? O, hani galibalar var ya, soru işaretleri kafa. Hepsi bir anda bir biterdi. Siz ne yapardınız biliyor musunuz? Yaşadığınız hayatın tadını çıkardınız. Yani her, herkes öyle. Ben öyle yaptım. Yani benim de e, buralara gelmem kolay olmadı. Yani herkes sanıyor ki aa, o öyle anlatıyor falan. Kimin ne anladığı ya da anlatmaya çalıştığım şeyi herkes anlayabildiği kadar. Ben bunun farkındayım. Yani bir bardağa alacağından fazla su koyamazsınız. Okyanusu dökseniz o der ki okyanusta su yoktu. Halbuki bardak alabildiği kadar aldı. O yüzden size şunu söylüyorum. Zaten başaracağınız bir şey için hayatınızda bu kadar korkular, keşkeler ya da acabalar olmasın. Sadece bir şey yapın ve onu da herkesten iyi yapın. Bunu yapabilirseniz hayatınız boyunca para için düşünmezsiniz. Ben öyle yaptım, sizi bilmiyorum ama bir yerden başlamanız gerektiğini ve kesinlikle ve kesinlikle eğer yapabiliyorsanız alanında uzman olduğunu düşündüğünüz kişilerden destek almayı unutmayın. Şöyle, çünkü böylelikle sizin on yılda yapacağınızı onlar bir ayda yapıyor. Örnek veriyorum, biz hesap yönetiminde insanların hesaplarına otomatik bir sistem kuruyoruz. Kurduğumuz sistem ömrünün sonuna kadar çalışıyor. Bir ay, iki ay, üç ay, on yıl, yani ne kadar devam ederse ve onun mesela eğitimlere binlerce pound, yazılımlara binlerce pound, evet, hata ve tecrübelere on binlerce pound para vermesine gerek kalmadan bir aylık bir süre içerisinde ben sistemini kuruyorum. Önümüzdeki ay bizimle çalışsa da çalışmasa da dükkan çalışıyor. A- aynı performansı sağlar mı? Tabii ki kesinlikle hayır. Biz çünkü ürün koymuyoruz vesaire ama en azından onun için çalışan otomatik bir sistem geliştirmiş oluyoruz. Ve bu ne anlama geliyor? Yani o kendi başına yapsa bir buçuk yıl, iki yıl diyelim, e, cebinden beş bin pound'a yakın para çıktı, tecrübe etti, eğitimi aldı, şunu yaptı, strese girdi vesaire. E şimdi bana geliyor, ben iki dakikada onu kuruyorum. Herkese de yapıyorum. İngiltere'de bütün arkadaşlarımı yapmaya başladım. Dostlarımı yapmaya başladım. Alemdeki arkadaşları yapmaya başladım. Yetişebildiğim kadar herkesin hesabını otomatik hale getiriyorum. Diyorum ki bu sana ekstradan bir pasif gelir olsun. İşini ilerletip o boyuta geldiğinde de full bu işin senin kendi işin olsun. Ve yani her gün Allah razı olsun hepinizden. Hepiniz bana teşekkür mesajı atıyorsunuz. Yani e, yüzlerce insana çok ciddi paralar kazandırdık. Yani bu herkes için olacak bir şey değil ama yani sistem çalıştığı sürece ekstradan bir pasif gelir kaynağı oluşuyor. Yani bence çok güzel. Ee, gelelim yedinci ve son. Ee, en önemli bence işte artık hayatın dönüm noktasına.
Başardınız bir şekilde, paranız var, her şeyi yaptınız. Ee, bambaşka bir insan olacaksınız en haliyle. Arkadaşlar bu dünyada öğrendiğim belki çok şey vardır ama bir şey bence hayatın kuralıdır. Bir hayat yaşıyorsanız yaşayabildiğinizin en iyisini yaşayın. Kendinize hiçbir zaman, bu arada ben minimalizeye bayılan bir insan olmama rağmen hani gidip her şeyi alın demiyorum ama yaşayın ya bu hayatı. Yaşayın. Ne istiyorsanız onu yapın. Uçmak mı istiyorsunuz, koşmak mı istiyorsunuz, tırmanmak mı istiyorsunuz? Al, parayla, şu kazandığınız parayla, bakın şunlarla ne yapın biliyor musunuz? Bu benim önerim. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize yatırım yapın. Bakın ben bu parayla kendime yatırım yapacağım. Nasıl yatırım yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim, örnek veriyorum. Bugün ee, oğlumla beraber ee, güzel bir yere gideceğim. Hiç daha önce mesela ne bileyim tramboline gideceğim. Varsa örnek veriyorum. Şimdi aklıma gelmedi de. E, onunla planımız var çünkü. E, tramboline gideceğim. Orada eğleneceğiz ve diyelim trambolin parası buydu. Tamam. Bu bir tecrübe oldu bana. Oradan çıkacağız. Çok güzel bir Çin restoranına gideceğiz. Çin yemeği yiyeceğiz. Bak bu da bir tecrübe. O yemeği tattım, tecrübe aldım. Sonra gideceğim oradan hoşuma giden ve işimi de yani bana değer katacak. Bakın paramla bir şeyi satın alırken bana ne getirdiğine bakıyorum. Ee, örnek veriyorum, bir tane bilgisayar alacağım ve bu bilgisayar sadece bir tane daha affiliate sistemi kurmak için yapacağım. Nasıl olsa günlük bana binlerce pound para getiriyor. Gideceğim bir tane bilgisayar alacağım. elli pound'a bilgisayar alabiliyorsunuz bu arada İngiltere'de. İkinci el alıyorum ben. Arka tarafa baksanız zaten on beş taneye yakın bilgisayarım var. Ee, gideceğim bunu alacağım, kuracağım. Bu bana belki üç hafta sonra bu parayı geri getirecek. Hemen değil ama üç hafta sonra e, ömrümün sonuna kadar bana e, bir ayda bir yüz pound, iki yüz pound para kazandıran bir bilgisayarım daha olacak. Hop, bakın tecrübe katıyor bana. Alacağım diğer paralarla diğer paralar. Yani parayı size değer katmak için, örnek veriyorum, gideceğim bir tane daha kitap satın alacağım. Okuyacağım. O kitabı internette yine satacağım. Daha fazla para kazanacağım. Ama bu kitaptaki o kişinin hayatını elli yıl yazdığı kitabı parayla, tecrübemle satın alacağım. Yani paranızı böyle gidip gece kulüplerinde ya da sizin beyninizi uyuşturan şeyler böyle çat çat çat, bu zenginlik değil. O zenginlerin zengin olduğunu düşünenlerden nasıl parasını aldığı bir sistem. Girmeyeceğim buraya. Ama e, öyle lüks saatler takınca ya da şaşalı arabalara binince zengin olmuyorsunuz. Borçlu oluyorsunuz. Zengin insanlar bunun çok iyi farkındadır. E, ama ne yazık ki e, orta seviye bunu zengin olarak görüyor. Yani zaten cebinizde istediğiniz arabayı satın alacak ya da e, istediğiniz şeyleri satın alacak para olduğunuzda böyle bir kaygınız olmuyor. Canım Ferrari mi almak istiyor? Ferrari iki yüz elli bin pound burada. Ne var yani? Yani gidersin, e, alırım ya. Hani bu da bir tecrübe bu arada. Hani şey demiyorum sana, yani kesinlikle alabilirsin de Ferrari sana ne katacak? Yani binme dışarısında e, hiçbir şey. Yani Ferrari sana, örnek veriyorum, bak burada göstereyim hatta. Yani çat diye şu an üç bin beş yüz üç yüz elli bin pound. Burada bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Gider alırsın yani. Hani şey demeye çalışıyorum. Bunlar böyle o şeyler değil ki. Alırsın tabii ki. Alırsın ama önemli olan şey aldığın şeyin sana ne kattı. Buna değer ver. O yüzden kendine yatırım yapmaktan çekinme. Çünkü paranın olayı bu. Sen parayı kendin için kullanırsan sana daha çok para geliyor. Para verme alma döngü. Para bir enerji akışta olması lazım. Sen parayı bankada kötü günler için tuttuğunu düşünürsen o parayı kötü gün için harcarsın bir şekilde. Para akışta olmak zorunda. O yüzden insanlara yardım etmeniz gerekiyor. İçinizden ve kalbinizden geldiğince insanlara yardım etmeniz gerekiyor ki size daha çok para gelsin. İnsanlar çalışarak para kazanabileceğini düşünüyor ama öyle değil. Siz kendinize ve diğerlerine faydalı olduğunuz sürece size daha çok o değerde para kazanıyor. Örnek veriyorum. Ben şu an bu böyle bir fikir geldi diyeyim aklıma. Bunu e, çok güzel bir şekilde yaptım. İşte e, güzel bir tasarım var. İnsanların ne faydası var? Örnek veriyorum, içinde suyu temizlemek için bir madde var ve su içtiğinde insanlar e, ya da kahveyi çok güzel bir aroma e, hissediyor. Yani mesela kahve içiyorsunuz. Şuradaki şey e, diyelim ki aroma. Basıyorsun, sana işte vanilya aroması veriyor. Basıyorsun, böğürtlen aroması veriyor. Kaç benim gibi kahve tiryakilleri fikre bak. Yani bu yapılmalı bence. Ee, çok güzel bir fikir gerçekten. Milyon dolarlık bir fikir. Neyse. Ee, sizin olsun. Şunu demeye çalışıyorum. Ee, böyle bir fikir insanlara, yüz binlerce insana bence fayda sağlar. Ben alırım mesela, örnek veriyorum. Çat diye alırım hem de hiç düşünmem bile. Bir insan buna on pound para verse, on bin tane insan müşteri bulun. Ee, özür dilerim, yüz bin tane buradaki senaryoda. bir milyonunuz oldu. Bu kadar basit. Bu kadar basit bir şey için kendinizi yormayın. Yormanız gereken şey, ben nasıl daha iyi bir ben olabilirim? Buna odaklanın. iki bin yirmi beş yılı aileniz, sevdikleriniz ve herkes için mükemmel geçmesi dileğiyle. Sizi çok seviyorum. Bana destek olup bu kanalı yüz bin aboneye çıkarttık. İnşallah yakında milyonu da çıkartacağız. Sizin destekleriniz sayesinde, yani bu kanalın e, bir nevi destekçisi sizsiniz. Sizin bana öğrettikleriniz de benim size öğrettiklerim sayesinde bugün buralara kadar geldik. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.